Bu bayrak bazı hadsızlar dönüp diyor ki paçavra.
Niye paçavra dedi biliyor musunuz? Onu da açıklayayım size. Çünkü o bir paçavra, o bir bayrak değil. Onu
Onun bayrağına paçavra demek senin haddin mi ya? Sen kimsin ki Kürtlerin bayrağına paçavra diyorsun ya? Kimsin sen? Şimdi Kürt halkının sembolleri, Kürt halkının kazanımları niye sizi rahatsız ediyor? Federal Kürdistan bölgesi Irak topraklarında olan, uluslararası anlamda da tanınmış bir statüsü olan ve bizim için de önemli olan bir şey.
Dünyadaki halklar bu gelişmeleri bir filmi izler gibi izlemiyor. Buna tepki duyuyorlar. Dünyanın her yerinde halklar isyanda, toplumlar isyanda ve bunlara karşı direnmektedir. Bakın sadece A B D'de elli eyalette bin iki yüz noktada elinizi çekin diyerek sokağa çıkanlar, kampüslerde Filistin için sesini yükseltenler, İran'da, Belgrad'da demokratik haklar için direnen milyonlar var. Tel Aviv'de savaşı bitirin isyanları var. Türkiye'de öğrenci, kadın, emekçi, yoksul, Türk, Kürt, Alevi her gün bir hak için sokaklarda değil mi? Dünyanın dört bir yanında haksızlığa ve zulme karşı itirazlar var. Dünya halkları elinizi bizden çekin, adil, demokratik, savaşsız bir dünya istiyoruz diyor. Ve biz DEM Parti olarak halkını halktan gücünü alan bir siyasi parti olarak, bütün muhalefetteki siyasi partiler başta olmak üzere, aynı zamanda küresel ölçekteki bu anlamdaki bütün muhalif kesimlerle ve yeni toplumsal hareketlerle beraber bizler direnişi örgütlemek dışında bir çaremiz yoktur. Bu konuda bizlere çok büyük görev ve sorumluluklar düştüğünün farkındayız. Görevimiz halklar arası dayanışmayı, özgürlüğü ve barış hareketinin örgütlenmesini örmektir. Bu anlamıyla hem Türkiye'de barış için daha güçlü bir barış hareketini örgütlemek ama aynı zamanda küresel ölçekte bahsini ettiğimiz bu devasa savaş ve çatışmalara karşı sınırları tanımayan enternasyonalist bir barış hareketini örgütlemek hepimizin görevidir, sorumluluğudur. Selam olsun bütün dünyada barış, adalet, demokrasi için direnenlere, selam olsun sizlere.
Ve bu apayrı bir suçtur. Suçu teşvik etmek de suçtur. Suçu ödüllendirmek de suçtur. Bunu bizler asla kabul etmiyoruz. Ve bu antidemokratik uygulamalar bitmiyor. Şöyle bir ara vermek, bir nefeslenmek bile gelmiyor akıllarına. Yine bu zorlayıcı gündemleri sürdürüyorlar. Bakın iktidar tüm bunların dışında ayrıca okullarda öğretmen avında. Proje okullarında öğretmenlere dönük siyasi tasfiyeye girmiş durumdadır. Buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Öğretmen atamaları, yönetici görevlendirmeleri, tayinler şeffaf, denetlenebilir ve liyakat esaslı olmalıdır. Öğretmenlere dönük bu siyasi operasyon sadece öğretmene dönük değildir. Bilime, bu ülkenin demokratik geleceğine dönük de bir müdahaledir, bir operasyondur. Ayrıca mülakat mağduru öğretmenler bugün Milli Eğitim Bakanlığı önünde toplandılar, eylem gerçekleştiriyorlar. Alenen hukuksuzluğa, hukuksuzlukla karşı karşıya kalmış öğretmenlerimizin ve onlara sahip çıkan öğrencilerimizin yanındayız, yanında olmaya devam ediyoruz. Hakkı, hukuku yok sayan hiçbir politika meşru değildir. Demokrasi karşıtıdır, topluma zarar verir, barışa hizmet etmez. Bu ülkede sahici bir barış olacaksa bu ancak demokratik bir dönüşümle mümkündür. Barış demokrasiyle olur. Bunun altını bizler her fırsatta çizmeye devam edeceğiz. Ve unutmayalım, bu süreçte atılacak önemli adımlar vardır. Bu adımlarda en önemli sorumluluk devlete ve iktidara düşmektedir. Doğru, ama aynı zamanda bu talepler etrafında örgütlenen bütün kesimlere, yani hepimize, yani şimdi alanları, meydanları dolduran gençlere, kadınlara, yani toplumsal muhalefetin öncüsü olan bütün kesimlere görev ve sorumluluk düşmektedir. Şunu hayal edelim sevgili kadınlar hep beraber. Türkiye'de barış olursa ne olur? Türkiye'de barış olursa İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülür. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun bırakın tartışmaya açılsın, o kanun etkin bir biçimde Türkiye'de uygulanır. Kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri son bulur. İşte bizler böylesi bir barış ikliminin oluşmasını istiyoruz ve demokratik dönüşüme bu barış ikliminin hizmet etmesini istiyoruz.
Bu nedenle barışın sözünü büyüteceğiz. Bu nedenle kurulmuş olan, yani barışın sözünü büyüteceğiz diyerek kurulan, savaşın etkilerine karşı ortak mücadele çağrısı yapan Barışa İhtiyacım Var inisiyatifinin bu dönemde kurulmuş olması çok önemli, çok anlamlı ve çok güzel çalışmalara imza atacağına da inanıyorum. Kadınlar savaşın karşısında barıştan yana, şiddetin ve yıkımın karşısında yaşamdan yana. Bizler bunun için mücadele ettik, bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz. Jin, Jiyan, Azadi şiarı bütün coğrafyamızda hayat bulana dek mücadeleye devam edeceğiz. Evet değerli yurttaşlarımız, bakın bugün Türkiye'nin en temel sorunlarından biri geçim krizi. Yurttaş ekmeğe muhtaç, suya muhtaç. Sadece iki üç lira daha ucuz yumurta, daha ucuz ekmek almak için kar kış demeden, sıcak soğuk demeden insanlar metrelerce kuyruklarda bekliyor. Geliri yoksulluk sınırının altında olan her haneye her ay asgari ücretin yarısı kadar kira desteği verilsin diye tüm muhalefet ve yurttaşlar bu teklifimize destek olmalıdır. Ayrıca geçen hafta ifade ettik, çok önemli bir konu, bugün bir kez daha altını çizmek istiyorum, tekrar etmek istiyorum. Yılbaşında aldıkları zam daha üç ayda enflasyon karşısında eriyen emekli, memur ve asgari ücretliye ara zam yapılmalıdır. Bunun için de başta iktidar partisi olmak üzere parlamentodaki bütün partilere buradan sesleniyoruz. Gelin bu ara zammın kararını bu parlamento çatısı altında alalım. Az da olsa yurttaşlarımızı rahatlatan somut bir adımı atalım hep beraber. Değerli yurttaşlarımız, fabrikada, tarlada, iş yerinde, meydanlarda, okullarda, kampüslerde, mahallelerde, her yerde ama her yerde örgütlenmeye devam edeceğiz. Sesimizi birleştirmeye devam edeceğiz. Mücadeleyi büyütmeye devam edeceğiz.